Kazakistan Uluslararası Standardizasyon Örgütü çalışmalarına aktif katılım göstermektedir. ISO Genel Sekreteri Sergio Mujica'nın belirttiğine göre Kazakistan 172 üye ülkeden biridir. Kazak uzmanlar 150'yi aşkın teknik komitede görev alarak ulusal önceliklerin standartların oluşturma sürecine yansımasına katkı sağlamaktadır. Ayrıca Kazakistan standardizasyon alanında Orta Asya ülkelerini bir araya getiren bir platform haline gelmiş. Bu da bölgesel işbirliğini güçlendirmekte ve ülkenin uluslararası yapılardaki etkisini artırmaktadır.
International standards are a real language, universal language, where
Uluslararası standartlar dünyanın dört bir yanından uzmanların bir ürünün, hizmetin veya sürecin teknik özellikleri ve gereklilikleri konusunda uzlaştığı evrensel bir dildir. Bu da Kazakistan'da üretilen ürünlerin dünya pazarlarına açılmasının önünü açıyor. Kazakistan İSO'nun çok aktif ve ilgili bir üyesidir. Örgütümüzde yaklaşık 800 teknik komite bulunuyor ve Kazakistan yaklaşık 150'sine katılıyor. Bu oldukça önemli bir oran. Ancak sadece saygı değil, bu komitelerin ülkenin ekonomik ve sosyal kalkınma öncelikleriyle örtüşmesi esas önem taşıyor.
of your strategy for economic and social development.